Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çekerken yine çok mutlu oldum. Videolardan birisini çekiyoruz. Bugün evdeyim. Sadece bir ara bir dışarı çıkıp bizim kurutma makinemiz bozuldu arkadaşlar. Saç kurutma makinesi. Bir tane saç kurutma makinesi almamız lazım. Onun için AVM'ye veya yani AVM'ye gideriz. Başka <laughs> nereye gidebiliriz? Bir ara AVM'ye gidip geleceğim. Ben öyle bugün evdeyim sanıyorum. Evet, bugün hep beraber yaşıyoruz arkadaşlar. O zaman şimdi gidip kahvaltı hazırlayacağız. Haydi, let's go. Evet arkadaşlar, ben salatalık, domates ve peynir hazırladım. Şimdi de yumurtamı soyacağım. Bu kadar kahvaltı gayet yeterli bence. Zaten diyette olduğum için çok fazla bir şey yemiyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltım hazır. Şimdi yeme vakti. Kahvaltımı yapacağım ama ilk başta odamı bir yatağımı falan toplayayım. Yatağımı toplamayı unutmuşum. Bu çok üşendirici bir şey ya. Sabahın köründe kalkıp da yani yatağınızı toplamak falan. Evet, topladık odamızı. Hazırız. <laughs> Şu olay benim çok sinirimi bozuyor. Böyle Hintliler gibi oldum. Mesela böyle Hindistan'a gitsem ayırt etme şansları yok. O yüzden Hindistan'a gitmiyorum arkadaşlar. Şimdi <laughs> konuşamıyorum. Mickey Mouse merhaba de. Hello. Üstümde de var Mickey Mouse. Birazcık seviyorum. Tamam mı? Çok sıcak. Bayağı gerçekten çok sıcak. Kahvaltı yapmaya üşeniyorum. Ama yapacağım. Saçlarım nasıl? Evet arkadaşlar, aynı zamanda YouTube'dan bir şeyler izleyeceğiz. Ama ne izlesek? Hello, bilmiyorum. Ne oluyor ya, açalım. Bir babadır bizim için. <laughs> Mesela buradan video seçebiliriz. Değil bu. Hı. Bütün videoları en az 3 kere tekrar izlediğim için video yok şu anda izleyebileceğim. Ne izlesek, ne izlesek. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne izleyeyim? <laughs> Yani ne izleyebilirim? Evet arkadaşlar, buldum. Ben bu videoyu izleyeceğim. Hayır. <laughs> Tamam neyse, seçtim ya videoyu. Ben sokak lezzetleri izleyeceğim şimdi. Ben yemeğimi yiyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kahvaltım bitti ama videoya hala devam ediyorum.
Bir daha çekebiliriz orayı.
Evet arkadaşlar, şimdi hava çok sıcak olduğu için bir duşa girme kararı aldım. Şimdi bir duşa girip çıkacağım. Ondan sonra saçlarıma köpük sürerim. Kendileri kurur. Evet arkadaşlar, duştan çıktım, giyindim. Arkadaşlar kesinlikle Stitch sevmiyorum bu arada. Asla Stitch sevmiyorum. <laughs> Kim inanır? I don't know. <laughs> Oh, saçlarımı taramaya o kadar üşeniyorum ki şu an size anlatamam. Hava çok sıcak. Hava çok sıcak arkadaşlar. Hava çok sıcak. Lütfen artık kış gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu ikisini kullanıyorum. Tokamızı çıkarıyoruz. Tokamızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Aha. Bir dakika. Hava çok sıcak bu arada. Gerçekten fazlasıyla sıcak. Biraz ışıktan dolayı sıkıntımız var sanırım. Değil mi? Evet arkadaşlar, saç tarama işlemimiz okey. Şimdi şöyle şu kadar köpük kullanacağım. Evet arkadaşlar, saçlarımızı da köpüklediğimize göre işimiz bitti. Şimdi buraya topluyoruz. Bunları geri yerine götürüyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Haydi gidelim. Wow. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bunları dolaba geri yerine koyuyoruz. Çünkü biz sorumluluklarımızı bilen bir insanız arkadaşlar. Siz de lütfen sorumluluklarınızı bilin. Kamu spotu. Evet. Tamam. Burayı hallettik. Gösteremiyorum çünkü kamera dönmüyor. Evet, tokamızı da yerine koyduğumuza göre şimdi gidebiliriz arkadaşlar. <laughs> Çok sıcak hava. Hava çok sıcak olunca benim bazı beyin fonksiyonlarımın biraz daha sıkıntılı çalıştığını fark ediyorum bu arada. Evet, fark ediyorum. Bir şey diyeceğim. Yıkanınca sivilcenin rengi mi açıldı? Hayır. Pardon arkadaşlar ya. Ben az önce sivilcenin kabuğunu soydum. Şimdi hatırladım. Evet, Allah. Saçlarım çok garip duruyor şu an ama daha kurumadığı için. Yazın bu arada kurutmuyorum çünkü çok sıcak zaten. Bir de saç kurutma makinesiyle kurutamam. Zaten saç kurutma makinemiz şu anda bozuk, çalışmıyor. Onu da çıkıp bugün almamız gerek. Umuyorum yapacağız arkadaşlar. Başka ne yapsam bugün ya? Başka bugün ne yapsam? Bilemiyorum.
Arkadaşlar ben hala oturuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Daha dışarıda çıkmadık. Çıkacağız inşallah. <laughs> Saçlarım hala kurumadı, ıslak. Ben Instagram'da bir şeyler izliyorum. Yani. Uykum da geldi. Bir uyku çöktü duştan sonra. Öyle yani. Mickey Mouse'umla bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz birazdan dışarı çıkacağız. Bir alışveriş merkezine gideceğiz. Ben de o sırada onu beklerken Roblox oynuyorum. Dress to Impress. Gayet perfect bir oyun bence. <laughs> Şimdi onu oynadım. Herkes tek tek podyuma çıkıyor arkadaşlar. Birazdan ben geleceğim, onu gösteririm size. Şöyle. Bu ben değilim bu arada. <laughs> Birisi. Birileri. <laughs> Biz de birileriyiz yani. <laughs> Neyse tamam arkadaşlar, bir şey yok. Maden suyu. Hava çok sıcak. Oh my gosh. Kız çok güzel olmuş bu arada. Güzelmiş. Roblox adım. Söylüyorum. Beni ekleyin arkadaşlar. Derin Karaarslan 43. Hepsi küçük harf. Derin Karaarslan 43 arkadaşlar. Ekleyin. Oynayalım <laughs> beraber. Evet. Bu arada saç kurutma makinesi olarak Dyson'ın bir seti var. Onu mu alsak? Yoksa başka bir şey mi alsak bilmiyoruz. Çünkü annemle benim de saçları kıvırcık. Yani düzleştirmek gibi bir derdim falan olmuyor genelde. O yüzden o <laughs> Dyson'ın büyük setine gerek yok o yüzden. Ama ne alsak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ya şu an bakınca çok da beğenmedim açıkçası karakterimi ama. Evet. Netlemiyor. Neyse ya, şöyle bir şey işte. Çok da önemli değil. Boşverin. Oh my god. Arkadaşlar ikinci olmuşuz. Bir de kötüydü aslında ama nasıl oldu? 14. İyi. Güzel. Evet. Hello. Hello my dear. Şöyle ismimi buradan gösterebiliyor muyum? Bakalım. Hı, evet. Şöyle arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Ekleyin, istediğinizi yapın. <laughs> Tipe bak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz birazdan çıkacağımız için hazırlanacağım. Ben ne giyeceğim biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz, ben demiyorum çünkü. Böyle bir şort giyeceğim bir tane. Ondan sonra uzun mu kısa mı? Uzun mu kısa mı? Uzun mu kısa mı? Üstüme ne giysem? Tişört mü giysem? Ne? Üstüme ne giysem? Şimdi arkadaşlar seçeceğiz. Sakin olun. Evet arkadaşlar, buldum ne giyeceğim. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bunu giyeceğim. Neden olmasın? Bunu giyebiliriz. Hava da bu arada bugün birazcık bulutlu. Onu da göstereyim size hemen, bir dakika bekleyin. Yani böyle bugün havada bir şeyler var. Şöyle bir şeyler var. <laughs> Parçada bulutluymuş ama yağmur yağsa çok güzel olmaz mı? Şu sıcaklarda çok iyi gelmez mi arkadaşlar? Tamam ya, karar verdim. Ben kutsal yıldızlı kolyemi takacağım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın yani, şöyle bir şey. Evet, bunları takıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi takılarımızı giymiyoruz. Takılarımızı takıyoruz. Saçlarım çok kötü olmuşlar bu arada. Bir de tripodla çekince hep alttan çektiği için de kötü duruyor. Ama böyle karşıdan çekince yine biraz iyi. Ama bakın. Niye alttan çekiyorum? Sonra neden? <laughs> Neden? Neyse arkadaşlar, hiçbir sorun yok şu anda. Sakin olalım. Çıkıyoruz. Evet. Saksın. Bir de yıldızlı kolyemizi takıyoruz arkadaşlar. Ve gidiyoruz. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, yıldızlı kolyemi de taktım. Şimdi gidip dişlerimi fırçalayacağım ve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, çıktık. Evet arkadaşlar, biz Optimum'a geldik. Şimdi kahve söyledik ilk başta. Buradan kahve alıyoruz. Sonra kahve içtikten sonra gezmeye başlayacağız.
Güzel yap.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvelerimizi falan içtik. Deichmann'a geldik. Deichmann'da öyle bakınıyoruz yani. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada az önce mağazada bir hırsızlık olayı olmuş. Bir tane ayakkabı çalmışlar ama sonra geri bulmuş ayakkabıyı falan, böyle bir şeyler olmuş, bir şeyler yaşanmış. Keşke görseydim. Ama olmadı maalesef. Evet arkadaşlar, biz şimdi Deichmann'dan çıktık. Bir üst kata çıkıyoruz. Orada da Nike'a gireceğiz. Ondan sonra Okasyon'a gireceğiz. Öyle yani. Arkadaşlar şimdi Nike'a geldim. Birkaç tane ayakkabı denedim. Onları size göstereyim. Şu an ayağımdaki hoşuma gitti. Bir tane üstüne seçtim, garanti alacağım da bunu da belki alırım. Onu hemen size gösteriyorum. Arkadaşlar böyle bir model denedim. Bu da hoşuma gitti yani. Bilmiyorum. Bir tane daha aldım. Onu da hemen size göstereyim. Arkadaşlar bunları aldım. Bunlar garanti. Ama yanına bir tane daha bakıyorum şu anda. Evet böyle. Bunlar gayet okey. Bunlar da kararsız kaldım şu an, bilmiyorum. Arkadaşlar şu iki ayakkabıya baktım. Bunu kesin alıyorum ama bunda kararsız kaldım birazcık. Bilmiyorum. Arkadaşlar buradan bu pembe ayakkabıyı aldım. Şu anda diğerini bilmiyorum, bakarız sonra. Okey, bu çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Gidiyorum, çıkıyorum. Evet, Okasyon'a girdik. Şimdi Okasyon'dayız. Okasyon'da da öyle bakıyoruz. <laughs> Hiçbir şey alma gayemiz yok. Ben ayakkabımla mutluyum şu an. Saçlarım çok kötü oldu ya. Bu ne, bu ne? <sighs> Arkadaşlar şu anda Okasyon'dayız. Okasyon'dan böyle bir çanta aldım. Yani lazım oluyor okulda gezilere giderken ıvır zıvır bir şeyler. Öyle. Çok tatlı. Rengi çok tatlı bu arada. Burada ışıkta çıkmıyor sanki ama. Bunu aldım arkadaşlar. Evet guys. Çantamı aldım. Ayakkabımı aldım. Şimdi bir şeyler yeriz. Sonra saç kurutma makinesi almaya geldik de saç kurutma makinesi dışında her şeyi aldık gibi bir şey oldu. İnşallah onu da almadan gitmeyiz bugün. İnşallah saç kurutma makinesi alırız arkadaşlar. Umarım. Saçlarımın çirkinliği hakkında konuşmuyorum. Çünkü <laughs> yani bakar mısınız? Çok kötü oldu. O yüzden bir şey demiyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi saç kurutma makinesine bakmak için Vatan'a gidiyoruz. Vatan'dan bulamazsak MediaMarkt'a veya Teknosa'ya falan da bakarız. Öyle yani. Arkadaşlar Vatan'a girdik ama Vatan'da bulamadığımız için şimdi bir de MediaMarkt'a bakacağız. Oradan da bulamazsak Teknosa'ya bakarız. Arkadaşlar biz Philips'in saç kurutma makinesini aldık. Videoda göstermiştim onu. Evde de gösteririm unutmazsam inşallah. Şimdi de Green Salad'sa yemek yemeye geldik. Saat geç oldu bayağı ama anca bu saate kadar <laughs> gezdik. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ben çok fazla yoruldum. Yani aslında eve geleli yarım saat falan oluyor da ben <laughs> anca video çekebildim. Yemekleri de çekmeyi unutmuşum bu arada. Yani gerçekten nasıl bir video oldu, nasıl bir şey ortaya çıktı bilmiyorum. Ama umarım videomu beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.